Merhaba sevgili dostlar, evime, çiçeklerime, siz değerli çiçek dostlarımı, sevdiklerimi kavuşturana şükürler olsun. Evet, Hollanda'dan getirdiğim bitkilerimle ilgili bir video olsun istedim. Hem merak edenler var neler getirdiğimi. Çok fazla bir şey getiremedim açıkçası. Çok fazla bagajım vardı. Bu hoyaları aldım. 10 tane hoyam var. 2 tane farklı bitkim var. 2 tane de sarmaşık türüm var. Artı çok değerli sevgili Nilüfer'den hediyelerim var. Onların dikimini gerçekleştireceğiz bu videomuzda. Hepsini topraklarından arındırıp getirdim. Bunlar da 2 tane sarmaşık türleri. Suya koymuştum gelir gelmez. Biraz yumuşamıştı yaprakları çünkü yol boyunca uzak yoldan geldiler. Ama toparladılar. Haydi şimdi bu kutuya bakalım. Bu kutunun içinde neler var bakalım. Bunu da Nilüfer'le birlikte almıştık. Gittiğimiz en son geldiğinde, beni uğurlamaya geldiğinde markette hatırlarsanız alsam mı almasam mı diye karar veremediğim bir türdü. İyi ki almışım, iyi ki getirmişim bunu buraya. Çok sağlıklı maşallah kuzuma. Ondan sonra burada bir tane daha hoyamız çıktı. Evet, birkaç tane hoyamız var. Bunlar da sevgili Nilüfer'imin hediyeleri. Şimdi onların hepsini tek tek tepsinin içine çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra da sizlerle birlikte öncelikle Nilüfer'imin hediyesi olan sukulentlerimin dikimini gerçekleştireceğim. Daha sonra da hoyaları dikeceğiz. Hemen bir tane yeni tepsi alıp geleyim. Bir tane daha bitkimiz var. Onu da göstermeden geçmeyeyim sizlere. Bu tabi toprağından arındırıp paketleyip çantama koyduğum için biraz kendini bıraktı, saldı. Onu hemen diktim. Nemli menekşe toprağına, menekşe veya hoya toprağına. Çünkü nemi seven bir tür ve soğuk serin havaları seviyor aslında. Kışı geçirir bu şekilde salonda. Önümüzdeki yaz sıcaklarında ne olur bilmiyorum. Tamamen şansa bıraktım İşi bu şekilde buraya koyalım. O canlanacaktır zamanla. Şimdi toprakla buluşturdum ben onu. Toprakla buluştuktan sonra kendine gelecektir. Burada da tohumlar var. Onları da atlamadan göstereyim size. Bu tohumlar ve soğanlar. Akça bardak yok değil. Momina Salza Bulgarcası. Türkçesi ne bilmiyorum. Momina Salza Bulgaristan'dan gelen göçmenlerimiz bilirler. Momina Salza çok güzel bir çiçektir. Ve bu bitki türleri var. Ondan sonra Nergis soğanlarımız var. Yine Nilüfer'le birlikte almıştım. Ve başka başka nergis tohumları falan var. Onları da daha sonra açarım inşallah. Şimdi gelelim Nilüfer'imin hediyelerine. Bir tane Francesca Baldi. Hepsinin isimlerini bilmiyorum ben. Nilüfer'den öğreneceğim zamanla. Zaten 6 ayda birçok bitkimin isimlerini de unutmuşum. Tamamen çünkü işimize konsantre olduk orada. Başka bir şey düşünmeye vakit kalmamıştı. Neyse, sağlık olsun. Bakın 2 haftadır bu bitkiler bu şekilde duruyorlar. Hiçbir şey olmadılar. Yani sukulentler o kadar güzel ve dayanıklı türler. Bunlar köklendikten sonra şahane olacaklar. Ben onların yerlerini özel olarak ayarladım. Özel dikim yapacağım onları kökleninceye kadar. Köklendikten sonra büyüdükçe bu biraz formunu kaybetmiş Aeonium, fakat çok güzel bir Aeonium. Aeonium değil, Ionium. Bunu da Nilüfer'den öğrenmiş olduk. Yine bir tane variegatamız var. Ovata türlerinden bir tanesi. Harika, muhteşem bir tür. Ah Nilüfer'cim benim, canım benim. Canım arkadaşım, can dostum benim bir tanem. Seni çok seviyorum. Gider gitmez hemen geldi. Bu da bir Aeonium türü. Burada kocaman bir tane çelik kesmiş. Bunun yapraklarını alacağım. Üretimini yapacağım bunun. Yine minnoş bir tane ovada. Bunun yaprakları düşmüştü bazıları. Ben onları hemen tepsinin içine koydum. Bakın nasıl güzeller. Biz gider gitmez hemen geldi Nilüfer'im, bize hoş geldine geldi. Daha sonra buraya dönüş yapmamıza bir hafta kala tekrardan geldiler eşiyle birlikte. Allah onlardan razı olsun. Yani öyle bir yerde insan gerçekten destek arıyor. Yani yanında olduğunu hissettiğin insanlar gelmesi, sizi araması, sorması o kadar kıymetli ki. Nilüfer'im de sağ olsun bizi aradı, geldi. Dostluğumuz bizim baki, sonsuza kadar. Allah sağlık verirse, Allah ömür verirse tekrar görüşeceğiz nasip olursa ve onun muhteşem bahçesini ziyaret etmek nasip olur inşallah tekrar gittiğimde. Evet dostlar, hepsi harikalar. Onları tek tek dikimlerini yapacağız. Bir sepet, çok harika güzel bir sepet içinde getirmişti. O gün heyecandan olsa gerek o sepeti fotoğraflayamamışız. <laughs> Sepeti çok güzeldi.
Bakın minnoş minnoş hala daha çıkıyor. Bakın, hep verigatalardan. Canım benim, gönlüne sağlık, gönlüne sağlık bir tanem benim. Bu da bir tane leş kaktüsü, özel türlerden bir tane leş kaktüsü, verigata olan türlerden. Bunu da ayrı bir dikim yapacağım. Ve yapraklarımız kök yapmayı bile başlamışlar. Şuradan çıkarmaya başlamış. Harikalar, harikalar. Bakalım başka var mı? Bu da şu sukulentin. Şurada bir tane daha yaprağımız var. Ve bu da domates kutusu. <laughs> İçine domates koyduğumuz kutulardan. Evet. Bir tepsi dolusu güzellikler sevgili Nilüfer'den. Gördüğünüz gibi harika türler. Şimdi onların dikimine geçelim. Sohbetimize devam edelim. Evet dostlar. Böyle toprağımızı hazırladık. Şu anda hepsi çelik olduklarından dolayı böyle bir saksıya alacağım. Köklendikten sonra tabii ki hepsinin farklı farklı istekleri olduğundan dolayı onları ayıracağım. Ama şu anda önemli olan onları köklendirebilmek. Köklendikten sonra yerlerini değiştirebiliriz. Ayrı ayrı saksılara dikmektense hepsini bir yere dikimini gerçekleştirmek istiyorum ki Nilüfer'imden hatıra olan bu bitkilerimi sevebileyim. Aeoniumlar biliyorsunuz, ioniumlar farklı isteklere, özelliklere sahip olan bitkiler. O yüzden onları ayrı dikmek gerekiyor. Önemli olan dediğim gibi bir ay içinde köklenir diye ümit ediyorum hepsini. Ki şu anda sonbahar, tam böyle bitkilerimizi yenileme zamanı, yenileme mevsimi, köklerini temizleme mevsimi. Özellikle bu türlerimiz yazın uyuyor biliyorsunuz. Kışın da, kış mevsiminde ise gelişiyorlar ilkbahara kadar. O dönemde bu bitkilerimizi şu anda yenilersek, çelik kesmek istediğimizde çelik keseriz. Üretmek istediğimizde üretimini yaparız. Bu mevsim tam zamanı şu anda. O yüzden korkmadan çeliklerini kesebilirsiniz. Bakın köklere. 2 hafta içinde kök yapmaya başlamış bile. Bunu ayrı dikeceğim çünkü çok özel ve güzel bir tür. Bende vardı bundan daha önce. Maalesef ki kaybettik onu. Ama Nilüfer'cim, gönüller bir, kalpler bir, kalp kalbe karşı derler ya. Sanki böyle hani hissetmiş gibi Nilüfer'cim.
Biraz toprak olmuş. Gerçekten harika türler bunlar. Bunu da buraya alalım. Bunların gelişimini nasip olsa hep birlikte izleyeceğiz. Şöyle çubuğumuzdan destek alalım. Evet, sığdıramadık. Bir tane daha saksım var. Diğerlerini de oraya alalım. Fazla da sıkıştırmak istemiyorum. Böyle güzel bir aranjman oldu. Evet, bir tane daha saksıyı alalım. Evet. Yine yıldız saksımız var. Bir tane. Evet, yıldız bitkilerimi yıldız saksıya dikelim. Evet. Hollanda'yı size diğer videolarda anlatmaya devam edeceğim canlarım. Orada ne yaptığımı merak edenler var. Orada neler yaptık, zamanımız nasıl geçti. Videolarda ara ara sizlerle paylaşacağım. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Ben sizleri çok özlemişim. Video çekmeyi çok özlemişim. Bundan sonra videolar gelecek canlarım. Bunu da buraya iliştirelim. Bu aslında biraz daha derin saksı istiyor. Bir tane derin saksım vardı. Bunu oraya alayım ben. Burayı sıkıştırmayayım şimdi çünkü çok büyüyen bir tür. Şu aeonium da burada büyüsün. Bu tam ortada böyle çanak gibi büyüyecek. Çok kocaman olacak. Sulama yapmayacağım şu anda. Bir hafta 10 gün boyunca sulamadan bu şekilde köklenmelerini bekleyeceğim. Şunu da şuraya iliştirelim. Bunun kökleri var. Fakat sıkıntı yok, problem yok. O da onlarla birlikte bekleyebilir. Bu leş kaktüsümü de şu anda çok meşgul olduğum için çok işlerim var. Onu da ayrı ve özel bir saksıya dikeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel ve özel bir tür. Variegata bir tür. Burada kaybolmasın kargaşanın içinde. Yani balkonu da size en son çekim yapacağım. Şu anda kaybettiğim bitkilerle uğraşıyorum. Saksıları boşaltıyorum. Saksıları boşalttıktan sonra yenilerini dikmeye başlayacağım. Evet, bu da bitmiş oldu. Nilüfer'imin iki saksı aranjmanı oldu. Onu da daha büyük saksıya alacağım.
Yapraklarımızı da toprak üstüne koyalım. Burada bir tane minik aeonium varmış. Ne arıyorsun tatlım orada sen? Bu şekilde bunlar da kök yapsınlar. Bu topraklarım hep boşaltmış olduğum saksılardan onları kullandım. Yeni toprak koydum tekrardan. Solucan gübresi ekledim. Ve kullanıyorum eski toprakları. Evet. Bunları da başka bir saksıya alalım. Yani yer tasarrufu için aslında şu şekilde de konulabilir bunlar. Yer tasarrufu için bakalım bu şekilde sığdırabilecek miyiz? Hemen kök yaptıktan sonra oradan yavrular gelmeye başlayacak. Hepsinin bir yerde olmasını istiyorum ki takip edebileyim. Çünkü farklı yerde oldukları zaman zor oluyor takipleri. Yapraklarım kurumuş zaten. Bebek sukulentlerimden eser kalmamış. Hepsi kurumuş, yanmış. Çok aşırı sıcaklar olmuş. O aşırı sıcaklardan dolayı çok fazla bitki kaybı var. Kayınvalidemin sardunyaları çok güzel olmuş, harika olmuş. Yarın onlara gideceğim. Sardunyaları sulayacağız, temizlik yapacağız vesairesi derken bu şekilde oradan da belki video alabilirim. Yapraklarımız da hazır. Gölge bir yere koyalım yaprakları ki yanmasınlar. Evet. Şimdi gelelim diğer türlerimize. Bu var, bu var. Orada bir tane sukulentimiz var. Onların da saksıları hazır zaten. Öncelikle bunu dikeyim. Bunu da böyle saksısı hazır. Susuz kalsın, hemen yapraklarını yumuşatıyor, buruşu veriyor yaprakları. Fakat suyun içine koydum, gelir gelmez hemen canlandı. Diyorum ya, sanki yıllardır buradaymış gibi. Şimdi bunun hava kökleri var. Size göstermiştim ilk başta. O hava kökleri toprağa değecek şekilde yerleştireceğim. Kökleri zarar vermeden şöyle dikelim. Evet. Evet, kökler ıslak olduğu için ellerim toprak oldu. Bakın şunlar hava kökleri. Buradan çoğaltmak istediğimizde ya da saksının tamamen dolmasını istediğimizde bu şekilde saralım ki saksımız tamamen dolsun. Uzunca bir Sap bu. Şöyle şunlar. Yani öncelikle saksımı doldurmasını istiyorum. Daha sonra sarkacak zaten aşağıya doğru. Sarktıktan sonra da dallarından kesebileceğiz. Çok büyüyor. Çok büyük dev saksılarda gördüm bundan. İsmini yazacağım videoda, videonun içinde. Şu anda aklımda değil. Hepsinin isimlerini akılda tutmak mümkün değil zaten. Hemen altına isminin ne olduğunu yazacağım. Instagram'da paylaşmıştım zaman zaman bunları. Oradan da bakabilirsiniz canlar. Şimdi şu büyük olan bitkimi bir yere alacağım. Daha büyük bir saksıya. Evet. Onu da buraya alalım. Yani benim pıtırcıklarım <laughs> her yerde var. Neden bu saksıya almışım bunları onu da bilmiyorum. Yani burada olmamalılar. Çünkü bunlar biliyorsunuz güneşi seviyorlar. Bu bitkin güneşten çok hoşlanmıyor. Bunlar kalsın, sorun değil. Biraz kalabilir. Evet, güzel bir yer açmam lazım. Onun kökleri çünkü çok güzel kökleri var. Bitkimin şöyle hafiften açalım yerini. Hepsini konuşacağız canlarım. Tekrarlayacağız. Tekrar yapacağız. Videolarımız var zaten daha önceden çekmiş olduğumuz salon bitkilerimi dikimini yaparken videolar çekeceğim. Sukulentlerimizi yenilerken. Evet, şöyle şu suyu aşağıya bırakalım. Bakın kökleri görüyorsunuz. Hafif bir kök budaması istiyor zannedersem. Yani yapalım hafif bir kök. Bütün bitkiler kök budaması isterler. Toprak değişiminde, saksı değişiminde kök budaması yaparsak bitkiyi yeni toprağa adapte olması için, yeni toprağa yeni köklerini geliştirmesi için önemlidir. Hiç korkmayın, hafif böyle çok fazla kesmeden saç kesimi yapar gibi. Şurada bir tane kötü yaprağımız var. Onu alalım. Bakın. Bu da hava kökleri yapıyor. Şöyle şu köklerden tam şuradan kestiğimizde bitkiyi çoğaltabiliyoruz. Yedekleyebiliyoruz. Tabii zamanla bunların hem gelişimlerini hem de çoğaltmasını sizlerle paylaşacağım. Canım dostlarım.
Dünden hazırlamıştım topraklarımı. Ön hazırlığımı yapmıştım. Zaten bu işlemler yapılıyor. İşlemler yapılırken de dostlarla paylaşmak güzel oluyor. Umarım siz de faydalanıyorsunuzdur. Şunu keseyim şuradan. Belki zamanla bunu da kesmemiz icap eder. Bilemedim, dursun. Şimdi şu beyaz yaprakları çok güzel. Umarım hep böyle kalır. Evet. Şuradan bir tane alalım hatta hemen. Bakın. Haydi bakalım. Evet, bu da bitmiş oldu. Bakın. Şunu suya koyacağım. Bunu böyle suya koyacağım. Kaç yerden var? Tek bir yapraktan bile çoğalabilirim demek istiyor. Yani o anlama gelen bir şey bu. Bunu suya koyalım. Şöyle o hava kökü suda olacak şekilde suya koyacağız ve köklenmesini bekleyeceğiz. Evet, bu da bitmiş oldu. Askılı saksımızda balkonumu süsleyecek. O kadar çok özlemişim ki hepsini, o kadar çok özlemişim ki size anlatamam. Yani 6 ay dile kolay. 6 aylık hasretimiz bitti çok şükür bitkilerimizle. Şimdi orada bir tane yine sarkan bir bitkimiz var. Bunu dikeceğim. Yine sarkan bitkilerden. Evet, bu bitkim için hazırlıksız yakalandım. Hazırlamamıştım bunun saksısını, fakat şöyle bir tane saksı buldum. Bakar mısınız Lovely Rose'lara? Hop, kırıldı. Ay, kırılmayaydın iyiydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Nasip diyelim. Bunları köklerinle dikeceğim. Köklerini diktikten sonra bekleyeceğim biraz kendilerine gelsinler. Toprak çok kurumuş. Bunları da diğer videolarda ayrıntılı bir şekilde çekelim. Şu anda bu bitkimi dikmek için boşaltıyorum. O kadar çok kurumuşlar ki ama yine de iyi dayanmışlar ya. Maşallah diyorum. Allah maşallah. Verigat olanlar falan çok güzeller. Toprak susuz kalmışlar ama takır takır toprak. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Toprak takır takır. Ne dikeceğim bunu. Biraz toprak ilavesi yapacağım. Ben bu toprağı yenileyim. İçime sinmedi.
Hollanda'ya çıkmadan önce hazır bahçe, doğal bahçeden hazır toprak almıştım. Sukulent toprağı. Bakın bunun kökleri de böyle bir ağaç parçasının içine ekilmiş. Bunlar sürekli nemli tutuyorlar bitkiyi. Hafif nemlendirmiştim gelirken. Çok da ellemeyeyim. Bununla dikeceğim bakalım. Bakın. Daha kolay dikildi. Bunun da saksıyı doldurmasını istediğim için bu şekilde çevireceğim. Bu da kırılmıştı. Bunu da şuraya iliştirelim. Evet. Bu da hazır. Bunu da bitirdik. Şimdi salon bitkilerimiz kaldı. Hoyalarımız kaldı. Onları da kare saksılara dikeceğiz. Ayrı ayrı.
Evet sevgili dostlar, biraz uzun video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Sağlıcakla, sevgiyle bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.